Merhabalar arkadaşlar. Geldik sınav sırasında yapılacaklarla ilgili size tavsiye edeceğim 5 tane madde. Bunlardan 4'ü bence çok önemli. Biraz size iddialı gelebilir. 5.sini opsiyonlu bırakıyorum. Ne demek istediğimi 5. madde ifade ettiğimde göreceksiniz. Birinci madde. Arkadaşlar, köprüden geçerken at değiştirilmez. Ne demek istiyorum? Sınavı aldınız, kitapçığı aldınız, kitapçıklar dağıtıldı, açtınız. Lütfen deneme sınavlarında hangi branştan başlıyorsanız oradan başlayın. Yani eğer genelde Türkçeden başlıyorsanız yine lütfen Türkçeden, yani edebiyattan başlayın. Matematikten başlıyorsanız matematikten başlayın. Son anda değiştirilen sınav taktiği sizin için dezavantajlı olabilir. Bir diğeri, lütfen soruyla inatlaşmayın. Ne demek istiyorum? Size saçma gelebilir. İnsan soruyla nasıl inatlaşır? Şöyle inatlaşabilir arkadaşlar. Diyelim ki açtınız matematikte, geometride ya da kimyada, fizikte, biyolojide bir soru. Aslında bildiğiniz bir konuyla ilgili bir soru. Baktınız bir şeyi hatırlayamıyorsunuz. Yani böyle tam bilgi olarak hatırlayamadınız. Fakat normalde deneme sınavlarında çatır çatır yaptığınız bir konu veyahut da o konuyla ilgili soruları diyelim ki hiç sektirmeden doğru yapıyordunuz. Lütfen burada kendinize yükleme yapmayın. Ben bu konuyla ilgili gelen soruların hiçbirisini kaçırmıyordum. Bunu da yapmam lazım. Nasıl olur? Nasıl olur? Arkadaşlar bakın, dünyanın bütün bilgisine sahip olsanız da bilgi artı süreyi en hızlı, en verimli kullanabilme sınavıdır sınavlarımız, merkezi sınavlar. Dolayısıyla Allame-i Cihan olsanız o süre içerisinde doğru yapmadığınız sürece bunun size bir kazancı yok. Bunun yerine arkadaşlar başına bir işaret koyup bir alttaki soruya lütfen devam edin. Oradan gidin. Bir süre sonra vaktiniz kalırsa döner bakarsınız. Bir de şu var. O streste diyelim ki yapamadığınızı fark edip asabınız bozulduğunda zaten katılıp kalacaksınız, takılıp kalacaksınız. Bu size enerji harcatmaktan, psikolojinizi bozmaktan, dikkatinizi dağıtmaktan başka bir işe yaramaz. Yani diyorum ki lütfen soruyla inatlaşmayın. Orası inatlaşma yeri değil. Nedir? Vakti en hızlı, en verimli kullanma yeridir. Bir diğeri, lütfen sorunun altında bit yeniği aramayın. Şimdi aklınızdan şöyle bir şey geçebilir. Hocam 3. maddeyi anlatıyorsunuz. Üçünde de bir deyim söylediniz. Şimdi sorunun altında bit yeniği aramak şu arkadaşlar. Bazen bazı sorular sizi çok çok şaşırtacak, ters köşe yapacak kadar basittir. Hani öyle sorular vardır ki zaten sınav sisteminde vardır. Soruların %10'u çok çok kolaydır. Belki de böyle kalem bile oynatmadan yapabileceğiniz sorulardır. Lütfen şöyle bir düşünceye kapılmayın.
Bir dakika, bu üniversite sınav sorusu veyahut da liseye geçiş sınavı sorusu, bu bu kadar basit olamaz. Kesin burada bir pislik var, ben göremiyorum. Şu anda stresliyim, göremiyorum. Hayır arkadaşlar, sakin, dikkatli okuduktan sonra lütfen soruya şöyle bir bakın. Ne görüyorsanız onu işaretleyin. Bazen şaşırtacak kadar gerçekten basit olabilir. İle bu aslında zor, bir yerinde bir şey var, ben göremiyorum psikolojisine kapılmayın. Bu da aslında sınav sorularının psikolojik bir taktiğidir. Dördüncü madde. Genel olarak ilk düşündüğünüz doğrudur arkadaşlar. Eğer soruları dikkatlice okuduysanız ilk düşündüğünüz, ilk aklınıza gelen doğrudur. Daha sonra alttaki veyahut da işte üstteki seçeneklerden baktığınız zaman ya acaba şu da mı olabilir mi? Bu düşünceye çok fazla prim vermemeye çalışın. Neden? Çünkü benzerini yaşayan çok arkadaş var. Bana ifade etmişlerdir. Hocam aslında okuduktan sonra doğru bulmuştum. Hatta işaretledim de ama sonra ya öbürü ise diye fikrimi değiştirdim. Oysa ilk düşündüğüm doğruymuş. Toparlayacak olursak arkadaşlar, dikkatli okuduysanız, özenerek, odaklanarak okuduysanız büyük bir ihtimalle sorunun cevabı ilk aklınıza gelen şıktır. Ve tartışmalı veyahut da opsiyonlu bıraktığım 5. maddeye geliyorum. İçinizden bazı arkadaşlar olacaktır. Dereceye oynuyordur mesela ve hiçbir soruyu kaçırmamaya çalışıyordur. Biraz da bu sözüm aslında onlar için geçerli. Bütün olabildiğince soruları doğru, tam yapmaya, işte full çıkarmaya kendini odaklamış olabilir. Bu gibi arkadaşlar tek bir soruyu bile cevaplamamayı ne yaparlar? Kendileri için hani bir sıkıntı aracı sayabilirler. Dolayısıyla bunlar her soruya bakar ve diyelim ki emin olmadığı, tam olarak emin olmadığı bir soru var. Bir veya iki tane. Şimdi dereceye de oynuyor ya. Seçenekleri elediniz, elediniz, elediniz. 5 taneden 2 taneye indirdiniz. Ama emin olamıyorsunuz. O mu, o mu? Yani %50 şansınız var. Zamanında biz de dershaneye giderken hocalarımızın söylediği bir şey vardı. Ben hani o kadar o şekilde söylemeyeceğim de. Arkadaşlar atmasyon yeteneğiniz varsa yaradana sığının, atın, %50 tutturma şansınız var derlerdi. Şimdi hani dereceye oynuyorsanız eğer bunu hani riskini de göze alarak yapabilirsiniz. Ama bilgilerinizin tam olduğundan emin değilseniz bir yanlış bile sizi istediğiniz bölümden, istediğiniz sıralamadaki işte kaç bininci olacaksanız oradan geri düşürecekse böyle bir riske hiç girmeyin arkadaşlar. Gerek yok. Son cümlem size birazcık dağınık gelebilir. Şunu demek istiyorum. Bizler konunun uzmanları aslında hiçbir zaman bilmediğiniz soruyu yapın demeyiz arkadaşlar. Ama bazen böyle çok çıtayı yüksek tutan insanlar vardır. Derler ki muhakkak ne yapmam lazım? İşte Full'e yakın işte tulum çıkarmam lazım falan filan her neyse. Eğer çok çok aslında önermemekle birlikte dereceye oynayan arkadaşlar, ama bakın altını çiziyorum, riski göze almak şartıyla. Diyelim ki 2 veya 3 tane soru var. Siz hepsini cevaplamak istiyorsunuz. O soruların da şöyle bir özelliği var. 5 seçenekten 3'ünü elediniz. İndire indire 2 tane seçeneğe indirdiniz. Son 2 seçenek. Yani %50-50, 50-50 şansınız var. Burada yine dediğim gibi bakın çok söyledim, çok tekrar ettim. Çok doğru bulmuyorum ama eğer riski göze alıyorsanız o iki seçenekten hani emin olmasanız bile %50 yanlış çıkmasını göze alarak işaretleyin. Ama bana kalırsa eğer dediğim gibi dereceye oynamıyorsanız, bilgileriniz de tam değilse, tek bir yanlış cevap bile sizi binlerce insanın gerisine düşürecekse hiç bu riski almaya gerek yok arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bütün bir yıl uğraştınız, didindiniz. Nihayet umuyoruz, dua ediyoruz ve inşallah diyoruz emeklerinizin karşılığını alacağınız bir sınav olur. Size sınavlarda başarılar diliyoruz ama hayat sınavlardan ibaret. Lütfen bunu unutmayın ve değerinizi, özelliğinizi, hayattaki konumunuzu sadece bir sınava bağlamayın arkadaşlar. Yarınki sınavda sizlere başarılar diliyorum. Umarım her biriniz tek tek umduğunuz, istediğiniz, hayal ettiğiniz, beklediğiniz yerleri kazanacağınız bir sınav geçirirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve daha çok kişiye ulaşması, insanların bu videolardan faydalanması için paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, başarılar diliyorum arkadaşlar.